Aşağıdakilerden hangisi bu parçada anlatılanları destekler niteliktedir? Bu tip sorular ana fikir sorularıyla benzeşir. Yukarıda bize verilmek istenen mesaj ya da anlatılmak istenen şeyi bulup gidip aşağıdaki şıkları işaretleyebilirsiniz. Hadi başlayalım. Memleketin manzarasına içeriden bakarsanız onu anlamaya çalışırsınız. Dışarıdan bakınca tanımlarsınız. Yani işin içerisine girersen anlarsın, dışarıdan bakınca sadece tanımlarsın. Burada anlamak ve tanımlamak arasındaki fark üzerine kurduğu bir paragraf varmış gibi duruyor. Hadi devam edelim. Sınırları çok belirgin olmasa da anlamak ve tanımlamak farklı şeylerdir. Anlamak ve tanımlamayı aynı şey gibi düşünme diyor. Anlamak affetmeye, kabul etmeye yakın bir durumdur. Bakın anlamak daha anlayışlı bir durum. Affeder, kabul eder diyor anlamak. Tanımlamak ise kendi bildiğini taşraya benimsetmek. Taşra dediği neresidir? Şehrin dışında olandır. Tanımlamak kendi bildiğini taşraya benimsetmek, ona örnek olmak, taşrayı kurtarmak, kalıba sokmak içindir. Yani tanımlamak daha tepeden bakma bir durumdur. Anlamak ise onun gibi hissetmek, onu kabul etmek demektir diyor. Demek ki anlamak büyüktür tanımlamaktan. Ama biliyor musunuz, taşra bütün bunları istemez. Yani kalıba sokulmak istemez, bana örnek ol istemez, bana kendi fikirlerini benimsetmeye çalış bunu istemez diyor. Herkes gibi taşrada ne ister? Anlaşılmak ister diyor. Bakın son kısımda mesajımızı vermiş. Bura bizim ana fikir kalıbımız diyebiliriz. Zaten metnin sonuna yönelik ana fikir oranı da artar. Buna da dikkat edelim arkadaşlar. Başlayalım. Bilinmesi gereken insanların taşralı veya şehirli ayrımından hiçbir şekilde memnun olmayacağıdır. Şimdi taşralı ve şehirli farkına girmiş, böyle bir farktan yukarıda bahsetmiyor. Taşralı insana ön yargıyla yaklaşan, onu denetlemek isteyenler onun öfkesine maruz kalır. Taşralıya böyle yaparsan sana öfke barındırır demiyor. Böyle bir şey de demiyor. Şehir merkezlerinin uzağında yaşayan insanlar. Şehir merkezinin uzağında yaşayan insan kim? Taşralı. Bakın genelde eş anlamlısını ya da aynı anlama gelen kelimeleri kullanırlar. Kabul görmeyi, yargılanmadan anlaşılmayı beklerler. Ne istiyorlardı? Anlaşılmak istiyorlardı. Kim? Taşralı insanlar. Onun için cevabımız C olacak. Taşralıyı tanımlamaya çalışmak aynı zamanda onu yargılamaktır. Bu tavır taşra insanı incitir. Anlaşılmayla alakalı bir durum yok ama anlaşılmak istiyorlardı. Onun için D de olamaz. Kendi bildiğini doğru zannedip taşralıya benimsetmeye çalışanlar önce kendi eksiğine bakmalıdır. Burada kendinizi eleştirin diyor ama yine anlaşılmaya yönelik hiçbir şey yok. Yukarıdaki paragraf anlaşılmak üzerine kurgulanmıştı arkadaşlar.
Bu parçada vurgulanan düşünce aşağıdakilerden hangisidir? Bize burada hangi mesajı, hangi iletiyi vermek istiyor bunu soruyor. Geneli itibariyle paragrafın son kısmında, bazen baş kısmında olmakla beraber son yıllardaki sorularda parçanın geneline de yayabiliyor ana fikir sorularını. Onun için parçanın genelini okuyacağız ama ilk kısımla son kısma, özellikle de son kısma özellikle bakacağız bu tip sorularda. Hadi bakalım yorumlayalım. Hepimiz etrafında toplanacağımız hikayeler arıyoruz. Diyor ki hepimizin etrafında toplanacağı hikayelere ihtiyacımız var diyor. Bunları arıyoruz. Aradığımıza göre onlara ihtiyacımız var. Çünkü bunlar bir bakıma hayatın zihnimizdeki anlamlandırılmış yansımaları. Yani hikayeler hayatı anlamlandırmamıza yarıyorlar diyor. Dünyadaki varlığımızı konumlandırabilmek ve bir anlama ulaşabilmek için bir şeylerin mekan ve zamanda nelere bağlı olduğu, nelerle birlikte olduğunu bilmeye ihtiyacımız var. Yani diyor ki insan kendi varlığını konumlandırabilmek için neye ihtiyaç duyuyor diyor? Bir şeylere ihtiyaç duyuyor. O ihtiyaç duyduğu şey nedir? Hikayedir. Arkaik insan, arkaik dediği eskicil, yani eski dönemde olan insanlar mit ve destanlar etkili bir deneyim aracı olarak kullanmışlar ve anlamı kucaklamışlar diyor. Yani eskinin insanları da mit ve destanlar aracılığıyla hayatı anlamlandırmaya çalışmışlar. Bugün dahi hikayeler gerek anlatıcısı gerekse muhatabı farkında olmasa bile bilinçaltımızı şekillendirir. Peki buradan ne anladık? İnsanların hikayelere ihtiyaç duyduğunu, hikayeler vesilesiyle hayatı anlamlandırmaya çalıştığı, bulunduğu zamanı ve mekanı hikayeler sayesinde ilişkilendirdiğini anladık. Şimdi şıklarımıza bakabiliriz. Hikayeler zihinde yaratılanların yaşama geçirilmesine aracı olmuştur. Yani hikayeleri hayata geçirelim falan demiyor. Zihinde yaşadıklarımızı hikayeler yoluyla hayata geçirelim demiyor. İnsanlar hayatın zorluklarına katlanabilmek için kimi hikayeler üretmiş. Hayatın zorluğuna da vurgu yapmıyor. Hayatı anlamlandırmak için hikayelere başvurduğunu söylemişti yukarıda. Hayatı anlamlı kılma ve olanı ilişkilendirme. Hani diyordu ya zamanı ve mekanı ilişkilendirme, hayatı anlamlı kılma çabası hikayeleri gerekli kılmış. Evet, insanlar hikayelere ihtiyaç duymuş. Çünkü hayatı anlamlı kılmaya, hayatı, zamanı, mekanı bir şeylerle ilişkilendirmeye muhtaçmış. Eskiden de mit ve destanlarla yapıyorlarmış. Şu anda hikayelerle yapıyorlar diyor arkadaşlar. İlkel dönemlerde anlatılan mit ve efsanelerin yerini bugün hikayeler almış. Böyle bir ana fikir yok. Sandığımız kadar masum olmayan hikayeler hikayenin masum olmadığına dair bir şey de yine söylemiyor yukarıda.
Bu parçada asıl anlatılmak istenen hangisidir? Yani verilmek istenen mesaj hangisidir diye soruyor. Modern döneme kadar baba kavramı toplumumuzda otoriter veya silik bir figür olarak yer etmiştir. Modern dediği arkadaşlar günümüzdür. Bu tip sorularda bu tip kelimelerin eş anlamlarını ya da açıklayıcı kalıplarını çok kullanırlar. Onun için eş anlamlarına, açıklayıcı anlatımlarına dikkat edelim. Baba eve ekmek getiren kişi ve annelerin baş edemediği durumlarda akşam çocukların şikayet edildiği bir merci olarak algılanmıştır. Dilimizde sözcüğün kullanımı da yüreği ısıtacak cinsten değildir. Yani dilimizdeki baba kavramını ifade eden kelimeler de çok güzel, çok sıcak kelimeler değildir diyor. Baba parası yemek, iskele babası, baba değil Trabzan babası, babasının çiftliği gibi ifadeler babaları adeta dışlayan anlam içeriğine sahiptir. Yani baba kavramı günlük hayatta olumsuz şekilde kullanılmıştır diyor. Tabii ki bu tür ifadelerin özellikle çocuk kitaplarında, ders kitaplarında kullanılmaması toplumumuzda yanlış baba algısını yıkmak açısından önemlidir. Yani kitaplarda bunları kullanmayalım, ders kitaplarında. Bu sıkıntılı bir durum diyor. Yanlış baba algısını tetikliyor diyor. Ancak kullanımda olan ya da şimdiye dek kitaplarda kullanılmış olan bu sözlerden dilin dayatma yoluyla arındırılmasına da karşıyım. Yani diyor ki tamam bunları ders kitaplarında kullanmayalım. Tamam dikkat edelim ama dayatma yoluyla hadi bunları da çıkaralım, dilimizden atalım mantığına da karşıyım diyor. Bugün yeni yaşam algılarımızda, yeni yaşam algıları dediğini arkadaşlar modern yaşamdır. Oldukça ters düşen bir takım deyim ve atasözlerini dilin dışına sürgün etmeyi doğru bulmuyorum. Yani modern hayata uymuyor diye hadi bu kelimeleri atalım, bu deyimleri atalım, bu atasözlerini atalım. Bunu ben doğru bulmuyorum diyor. Bizler değiştikçe onlar zaten günlük dilin dışına çıkar. Ya biz değişirsek zaten çıkar. Zorla atmaya gerek yok bunları diyor. Modern yaşama uymuyor diye bu şekilde devam eden bir kalıp var. Bakın cevabımıza gelelim. Kimi ifadelerin yani deyim ve atasözlerin modern yaşama uymadığı gerekçesiyle dilden çıkarılması toplumsal dokuyu zedeler diyor. Bakın devamında zaten söylüyor. Diyor ki şuradan alalım. Bizim onları geçmiş metinlerden ayıklamamız toplumsal dokuyu anlama noktasında çoraklaştırıcı bir etki yaratır. Sonda yine mesajımızı veriyor. Yani çıkarırsak çoraklaşır. Yani etkisizleşir, değeri kaybeder, toplumsal dokuyu bozar. Onun için cevabımız Denizli olacak arkadaşlar. Bu parçada sözü edilen filmlerin unutulma nedeni hangisidir? Değerli öğrencilerim, bakın giriş kısmına ve son kısmına bu tip sorularda özellikle dikkat etmenizi tavsiye ederim. Ancak son yıllardaki sorularda paragrafın geneline de yayabiliyorlar. Ana fikri, verilmek istenen mesajı vesaire. Onun için paragrafın genelini dikkatli şekilde okumak zorundasınız.
Başlıyorum. Seyirciyle hiçbir zaman buluşamayan, birkaç festival gezdikten sonra unutulan ve gerçekten de unutulmayı hak eden filmlere her yıl yenileri ekleniyor. Yani bazı filmler var seyirciyle buluşamıyor. Peki neden buluşamıyormuş? Neden unutuluyormuş? Onları bulacağız. Hala bunun nedenini söylemedi. Üstelik bu filmler gerek finans gerekse teknik imkanlar açısından hemen her tür fırsata sahip. Her imkanları var ama olmuyor diyor. Unutuluyor. Ama niye? Öte yandan bu filmlere verilen sanatsal desteklerin, emeğin boşa gitmesi de ayrı bir hayal kırıklığı gibi anlatıyor. Bakın son kısımda gayet net bir şekilde cevabı verecek. Şurada diyor ki bize bütün dünyada aynı estetik fakirliğin izlerini görüyoruz, ondan unutuyorlar diyor. Peki estetik nedir? Estetik sanattır. Yani estetik fakirlik var. Yani sanatsal eksiklik var. Sanatsal yoksunluk var. Sanatsal yönden yeterli düzeyde olmadıkları için ne yapıyorlar? Unutuluyorlar. Cevabımızı sonda vermiş arkadaşlar. Aşağıdaki yargılardan hangisinin Sokrates'in düşüncesiyle örtüştüğü söylenebilir? O kadar güzel paragraf ki kitabın paragrafları genelde çok öğretici ve çok güzel. Onun için gerçekten de öğrenerek çözdüğüm ve keyif aldığım bir paragraf soru bankası diyebilirim. Hadi başlayalım. Bir öğrenci var. Bir öğrenciyle Sokrates arasında bir diyalog geçiyor. Karşılıklı konuşma geçiyor. Bir gün dahi olsa sizden ders almak için yanınıza gelen herkese niye bir göle bakıp ne gördüklerini soruyorsunuz? Bu işin öğrencilikle ne ilgisi var? Yani öğrenci diyor ki gelen herkese niye göle bakıp da o gölde ne gördüğünü soruyorsunuz? Bunun öğrencilikle ne alakası var? Sokrates de diyor ki çok güzel bir cevap veriyor. Bu bir imtihan. Bir imtihan ediyorum onları diyor. Niye göle bakıyorlar? Göle baktığında ne görüyorlar diye imtihan ediyorum. Havuzda balıkların yüzdüğünü söyleyen herkesi yanıma alır. Ders halkama dahil ederim. Yani baktı havuza, göle, baktı balık yüzüyor. Bakın gayet sıradan bir şey görmüş. O sıradan şeyi gören insanı bile yanıma alırım diyor. Ona ders veririm diyor. Ama havuzda kendi imajlarının aynalanmasından, kendi akislerinden başka bir şey görmeyenlere verebileceğim bir şey yok. Yani havuza baktı, havuzda balığı gördü, o benim öğrencim olur diyor. Ama havuza baktı, kendi imajını gördü. Kendi akisini, yani kendi yansımasını havuzda görüyorsa ben o insana bir şey anlatamam diyor. Yani kendi merkezli olan insanlara, hayata kendi penceresinden bakan insanlara, kendi egoları olan insanlara benim vereceğim bir şey yok diyor arkadaşlar. Onun için cevabımız Edirne olacak. Yaşamın merkezine kendini koyan insanlar öğrenmeye açık değildir. Öğrenmeye açık değildir'i nereden anladık? Çünkü öğrenci olarak geliyor. Öğrenci olarak ben bunu kabul etmem diyor. Çünkü bu adam öğrenmeye açık değil. Her yere, her baktığı yerde kendini görüyor diyor. Onun için cevabımız Edirne olacak.
Bu parçada anlatılmak istenen hangisidir diye sormuş. Değerli öğrencilerim, parçanın geneline bakacağız ama %50 oranla ana fikir son kısımda, %30 olasılıkla ana fikir ilk kısımda olur. Geriye kalan kısım parçanın genelinde olur. Ama biz burada ne yapacağız? Parçanın genelini okuyacağız. İlk cümleye ve son cümleye de özellikle dikkat edeceğiz. Hadi başlayalım. Gayet keyifli bir paragraf. İki keşiş yolda giderken nehrin karşı kıyısına geçmek için bekleyen bir kadın görüyorlar. İki keşiş gidiyor, bir kadını görüyorlar. Nehirden karşıdan karşıya geçmeyi bekliyor. Keşişlerden biri genç kadını kucaklayıp suyun öteki yakasına geçiriyor. Centilmen adam karşıya geçirdi. Sonrasında iki keşiş birlikte yollarına devam ediyorlar. Hiç konuşmadan birkaç kilometre gidiyorlar. Bak uzun süre geçti. Birden ikinci keşiş söylenmeye başlar. Böyle bir şeyi nasıl yapabildin? Biz keşişiz. Bırak bir kadını kucaklayıp karşıya geçirmeyi, onlara bakmamalıyız bile diyor. Bunun üzerine kadını nehrin karşısına geçiren keşiş arkadaşına şu cevabı veriyor. Bakın ana fikir burada. Verdiği cevapta ben o genç kadını kilometrelerce geride bıraktım. Yani ben insanlığımı yaptım, kadını karşıya geçirdim, unuttum, yoluma devam ediyorum diyor. Kadın hiçbir şekilde zihnimi meşgul etmiyor. Sen ise hala o kadını zihninde taşıyorsun. Yani senin niyetin kadına farklı gözle bakmak, benimki ise ona yardım etmekti. Ben yardım ettim, devam ediyorum. Ama sen hala o kadını zihninde taşıyorsun diyor. Bakın burada verdiği mesaj şu. İnsanlar olayları kendi niyetleri doğrultusunda algılayıp ikinci keşiş farklı, birinci keşiş farklı olarak algıladı, farklı şekilde yorumladı. Onun için herkesin niyetine göre bir yorumlama şekli var diyebiliriz arkadaşlar. Bu parçada asıl anlatılmak istenen hangisidir? Yani bize verdiği mesaja odaklanacağız. Bize ne demek istiyor bu? Buna bakacağız. Genel itibariyle %50 olasılık olarak son cümlede ana fikrin olduğunu unutmayalım. Ancak parçanın tamamını okumak zorunda olduğumuzu da kesinlikle aklımızdan çıkarmayalım. Hadi başlayalım. Yaşamda kaybolmak, yani kim olduğu unutmamız hayatın en çetrefilli meselesi, çözülmesi en zor sırrıdır. Yaşamda kaybolmak çözülmesi zor bir meseledir. Çetrefilli kelimesine dikkat edelim. Karışık, karmaşık demektir. ÖSYM bu kelimeyi soruyor. Not alalım. Herkes yaşamın bir yerinde kendi labirentinde kayboluyor. O labirentin duvarlarını günümüz kapitalizmi, geçmiş yaşantılar, tüketim alışkanlıkları, aile yapıları, yabancılaşma, kariyer, rekabet, kökenler ve daha başka olgular yükseltiliyor. Yani bir labirent bizi sarmış diyor. Bunu da bir sürü unsur sağlıyor o labirentin etrafımızı sarmasını. Devam edelim. Hayat bu kadar karmaşık olunca insan nerede kaybolduğunu hatırlamıyor. Sinsi bir hastalık gibi son evreye geldiğinde gerçeği fark ediyorsun.
Bu fark ediş bir son değil, bir başlangıç oluyor aslında. Yani hayatta kaybolmak aslında kötü bir şey değil, iyi bir şeydir diyor. Bunu yaşadığın anda her şeye yeniden başlayabilme ihtimali çok güzel. Kocaman bir umut doğuyor. Yeniden başlayabilme umudu. Sıradanlıklardan, dalgınlıklardan, alışkanlıklardan kurtuluyorsun diyor. Pek çok insanın hayat dediğine bir bakalım. Yani insan neye hayat diyor? O şirkette işe başlamak mıydı hayat? Bakın sorgulamaya başladı. Tamam sen de güneye iniyorsun. Tamam sen de o mekanlarda sosyalleşebilecek paralar kazandın. Tamam sen de güzel kadınlarla, erkeklerle Instagram fotoğrafları paylaşabiliyorsun. Bu kadar mı diyor hayat? Hayattan anladığın şey bu mudur kardeşim diyor. Devam edelim. Son kısımda ana fikrimizi verecek. Yaşama yüklediğin anlam nerede? İnsan olmanın sırrına vakıf olabilmek için ne yapacaksın? İşte bu sorular zihnimizi tırmalamaya başladığı anda kaybolmanın lütfuyla karşı karşıya kalıyoruz. Yani sorgulamaya başladığın zaman kaybolmanın güzel bir şey olduğunu anlıyorsun. Yeni bir başlangıç için yeni kapılar açılmaya başlıyor. Yani yaşamda kaybolmak hayatı sorgulamayla başlar. Yaşamda kaybolmak da yeni fırsatlar oluşturur diyor. D şıkkına bakalım. Hayatı sorgulamak yaşam labirentinde kaybolanlar için yeni bir başlangıç noktasıdır diyor. Yeniden başlamak için hayatı sorgulamak lazım diyor arkadaşlar.